Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Evet, bugün şöyle genel bir kahve bakımı yapacağız arkadaşlar. Ee, <clears throat> tabii ki herkes izleyebilir arkadaşım, bir burca özel değildir. Ee, kim izliyorsa izleyenin niyetine olsun diyorum ben tabii ki, ama yine de abone olan ve beğeni atan arkadaşlarımın niyetine diye bakımıma başlayacağım. Sizler de niyetimize dahil olmak için kanalımıza abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalımızda e, aklımdaki kişi videoları mevcut. E, haftalık olarak videolarımız da var. Tarih aralığı belirtmediğim videolar zamansız zamana, aklımdaki kişi videoları ve genel kahve falları zamansız zamana niyetli. Ne zaman isterseniz o zaman izleyebilirsiniz arkadaşlarım. Evet, öncelikle kısa bir duyuru: kanalımızın süper teşekkür butonu aktif. Dolar işaretli olan yerden yaptığınız destekler sokak hayvanlarına yaptığımız desteklerin içine ekleniyor arkadaşlar. Hangi niyetle destek oluyorsanız niyetiniz gerçek olsun inşallah. Ee, ve arkadaşlarım, kolektife bir açılım lütfen unutmayın. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Kişisel danışmanlık almak isterseniz videonun altında açıklamalar var. Açıklamalarda bulunan linkten bize ulaşabilirsiniz. Ayrıca Instagram Duru Fal kanalımızdan da bize ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Haydi bakalım. Niyetiniz niyetim olsun, bir gönlünüzden geçirin bakalım size ne verecek bakımınız. Hemen şöyle fincanın içini gösteriyorum sana arkadaşım ve başlıyorum. Sonra tarottan da soracağız. <clears throat> Şimdi şuradan başladığımda arkadaşlar direkt olarak bir at vermiş. Bir at, at Murat'tır. Ama önünde siz varsınız, böyle e, bir uğraş, bir çaba, e, bir tohum ekersin ya, böyle yere doğru eğilmişsiniz, bir şeyler ekiyorsunuz e, ve hemen yanında bu at var. Yani emeklerinizin karşılığını alacaksınız demektir bu. Murad ettiğinize kavuşacaksınız. Emeklerinizin karşılığı size gerçekten fazlasıyla gelecek artık. Hak ettiğin bir döngünün içine girmişsin arkadaşım. Ee, bu ister aşk olsun ister iş olsun ama daha çok böyle maddiyatla, işle, kariyerle alakalı. Çünkü altın üstte bir at, altta da bir balık çıkmış arkadaşım. <clears throat> Maddi anlamda gerçekten rahatlayacağın bir enerjiye giriyorsun arkadaş. Arkadaşım <laughs> konuşamadım. Evet arkadaşlar, devam ettiğimde güzel bir yolun var, aydınlık bir yol olarak gözüküyor. İki tane ama bir tanesi açık, ilk gideceğin yol, ikincisi iptal olacak arkadaşlar. Gitmiyorsun o yola ama sana gelen birisi olacak. Böyle uzun boylu, belden yukarısı uzun, aşağısı biraz daha kısa olabilir. Ee, yoldan gelecek birisi olacak arkadaşım.
Devam ettiğimde basbayağı bir surat çıkmış, yüz çıkmış arkadaşlar. Ee, bir kişinin yüzü ve belki niyetinizdeki kişinin yüzü olabilir. Ee, ama böyle bir yılanın altında, yani şurada, şurası tamamen böyle bir yılan şeklinde, şu arada o kişinin silüeti çıkmış. Aklınızdaki kişinin silüeti bu. Ee, niyetinizdeki kişi birazcık böyle e, zorda, darda, sıkıntıda kalmış olabilir. Bir çaresizlik enerjisi içinde olabilir ama bu sıkıntıya istinaden bir yol yapacak arkadaşlar. Muhtemelen bu yolculukta size doğru olacak olarak gözüküyor. Şöyle haneye doğru dışarıdan gelen bir bebek var. Bebek haberi de olabilir ama çok aydınlık bildiğiniz haber, yani şurada bildiğiniz bebek şurada çıkmış arkadaşlarım. Umarım gösterebiliyorumdur. Bakın içeriye doğru eğilmiş, e, böyle e, emekler pozisyonunda bir bebek. E, uzaktan bebeği olan bir yakınınız gelecek. E, ya da böyle bir bebek niyetiniz, haberiniz, beklentiniz varsa güzel bir bebek haberi alacaksınız arkadaşlar. Ama iki tane çıkmış burada. İkiz olabilir arkadaşlar. Aniden bu durumda sizi şaşırtabilir birazcık. Bir kişi böyle orta yaşın üstü bir erkek, baba olabilir, amca olabilir. Arkasını dönmüş size, A harfini çok belirgin vermiş yanında. Sizin ya da o kişinin isminde, soy isminde olabilir. Arkasını dönmüş bir kırgınlığı olabilir arkadaşlar. Ee, bir olaya, bir duruma kızmış, kırılmış olabilir ama e, aslında böyle bir konuşma yapacaksınız o kişiyle. Kafanız karışık. Bu konuşmayı gerçekleştirirseniz aradaki problem çözülecek olarak veriyor arkadaşlar. Böyle hasta yatan birisi var ama sanki belden sıkıntısı var. Bir bel operasyonu geçirebilir. Bir bel ağrısı olabilir. Aydınlık olarak çıkmış. Evet, bir operasyon da geçirse sıkıntılı gelecek ama aydınlık çıkacak olarak gözüküyor arkadaşlar. Tertemiz, aydınlık bir yerde çok belirgin bir E harfi ve İ harfi var arkadaşım. Ee, senin de isminde, soy isminde olabilir. Hemen üstünde de ufak bir yük, bir parça yük, yük ya da para. Daha çok bu birazcık böyle beklediğin bir para da olabilir. Bu kişiden almak istediğin, almayı umduğun bir para da olabilir. Ee, böyle bir haber gelecek sana, böyle bir para gelecek sana arkadaşım. Aydınlık ve temiz olarak gözüküyor. Sıkıntıların var. Ee, böyle birazcık kalbin kararmış. Ancak e, bir ay var burada arkadaşım. Çok güzel bir ay ama bu sıkıntının bir kısmı paraysa bir kısmı niyetindeki kişi büyük ihtimalle. Ee, ay çıkmış ama ayın altında balık. Önce maddiyatla alakalı bir durumun çözülüyor arkadaşım. Hiç ummadığın yerden bir para gelebilir. Hiç ummadığın yerden bir haber gelebilir. Ee, önce maddiyatla alakalı bir gönül rahatlığı yaşayacaksın. Sonra duygusal durumda zaten kişi altta oturur vaziyette. Yani sizden gitmiş olarak gözükmüyor arkadaşlar. Oturur vaziyette bir şey bekliyor. Belki de sizden eylem bekliyor, haber bekliyor olabilir.
Dili sivri bir insan çıkmış burada. Ee, zayıf, uzun boylu ve sıfır rakamı. Böyle e, her an bu kişiyle karşılaşabilirsin ve her an bu kişiyi gerçekten kırabilirsin arkadaşım. Çünkü dili çok sivri, ayarsız konuşuyor. Ee, senin kafanda gerçekten soru işaretleri bırakıyor. Bu kişiyi dinlememen daha güzel olur. Ama böyle bir konuşman olursa da bir tartışma modunda olacak bu konuşma diyor arkadaşlar. Uzun ince iki tane yol çıkmış ama yolun bir tanesinin başında bekliyorsun. Hani e, bir emeğine istinaden, emek verdim elde edeceğim dediğin bir konuya istinaden de olabilir. Bir emeğine istinaden o yolun başında bekliyorsun. Hani o yola gideceğim, o yola gideceğim ve emeklerimin karşılığını alacağım dediğin bir süreç diyor arkadaşlar. E, o yolunuz da açık olarak gözüküyor. Açık e, ve yolun sonu da aydınlık. E, evet, o yol gerçekleşecek, o yolculuk gerçekleşecek ve karşılığını da alacaksın diyebilirim. Yüreğinde sıkıntılar var, için kapkaranlık çıkmış şu dip taraf. Ee, hani şu anda bir şeyleri bekliyorsun. Bir şeyler olsun, bir şeyler gelişsin, düzelsin maddi ya da manevi diye bir beklentin var. Ee, bu beklentin gerçekleşecek arkadaşım. Beklentin gerçekleşecek. Şu an sadece anlık olarak bu sıkıntı, stres ya da kaygı içerisindesin olarak gözüküyor. Peki bakalım fincanınız bize ne verecek arkadaşlar? Hop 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 toplu toplu gelecek paralar var bakın. Burada. Şurada düştü. Toplu toplu gelecek paralar gözüküyor. Dilekler tutulsun arkadaşım öncelikle. Evet, haydi bakalım. Dilekler tutulsun. Ben şöyle fincanınızı bir akıtayım. Akıtacak, akacak gözyaşlarınız da var arkadaşlar. Yani bu gözyaşı e, bir sıkıntının üzerine akacak ama o sıkıntının sonu aydınlık olacak. Yani bir olaya kızabilirsiniz, üzülebilirsiniz. O olayın çözülemeyeceğini düşünebilirsiniz ama gereksiz yere kaygı yapıyorsunuz. Öncelikle dileğiniz gerçekleşecek ama böyle birazcık süreçte beklemeniz gerekiyor arkadaşım. Yani o gözyaşın aydınlığa dönecek. E, rahatlayacaksın ama birazcık beklemen gerekiyor dedi. Şurada elini böyle döşüne koymuş, önünde eğilir vaziyette duran bir adam var. Ee, sanki gözyaşına sebep olmuş kişi diyebilirim. Çünkü burada bakın fincanının kenarı aydınlık, önümüzdeki süreç aydınlık. Şu anlık sürecin biraz karışık. Ee, burada da çok belirgin bir bebek vermiş. Hem de cenin pozisyonunda vermiş arkadaşlar. Bir bebek haberi alınabilir. Bu bebek haberi sizi biraz böyle karıştırabilir kafanızı üç vade içinde. Ama çok da güzel olacak olarak gözüküyor. Belki bir yakınınızın bebek haberi de olabilir.
Böyle sanki arada demir parmaklıklar var arkadaşlar. Ee, yani e, mahkum olan bir kişi de olabilir. Ortasında da bir kalp, belki sevdiğiniz de olabilir. Sevdiğiniz bir insan da olabilir. Böyle bir görüşme olacak e, bu kişiyle e, ve bu kişiye istinaden bakın bir taraf mahkumiyet, bir taraf şöyle demir parmaklıkları verirken bir taraf aydınlığı veriyor. Bu kişiyle alakalı konu mevzu her neyse, yani bu kişinin çıkması galiba, e, bu kişiyle alakalı aydınlık bir haber alacaksınız arkadaşlar. Ve burada dediğim gibi eli göğsünde bekleyen ve önünüzde eğilir pozisyonda değil tam olarak da, yani önünüzde eli göğsünde duruyor hazır böyle, e, senden gelecek bir haber, senden gelecek bir işaret olabilir. Eli kalbinde bekler ya, böyle bir bekleyişi var bir kişinin. Ama bu kişiyle iki vade içinde bir konuşman olacak ve bu kişi bir yoldan gelecek arkadaşım. Bir yoldan gelecek. E, ve şurada böyle bir anne karakteri diyebilirim. Uzun boylu, kapalı, başı kapalı, elbisesi uzun e, bir kadın karakter var. Aydınlık, arkasında kanatları var gibi. E, sana dua eden kişi olabilir arkadaşım. Elleri de açık duruyor. E, isminde soy isminde U, Ü harfi olabilir o kişinin de sizin de. Güzel temiz duaları var aslında. Kafası da böyle bir kuş gibi çıkmış. Onun belki dualarının hürmetine güzel bir haber gelecek sana ya da o kişiden güzel bir haber gelecek arkadaşım. Evet, dilekleriniz gerçekleşecek olarak veriyor arkadaşlar. Ee, dediğim gibi ufak tefek de temiz, aydınlık akıtacağınız gözyaşları var diyor. Evet arkadaşlarım, haydi bakalım. Birazdan harf ve zaman soracağız ama önce şöyle bir sizin geneliniz için e, tarot ne verecek bir bakalım. Önce iş hayatın için soracağım arkadaşım. Özellikle iş sor diyenler olmuş. Beni beğenen ve abone olan arkadaşlarımın niyetini iş hayatınız ne olacak, bize ne verir diye soralım. Aşk hayatım ne olur diye soralım. Kafamdaki soru işaretlerine. Evet, iş hayatın için alıyorum arkadaşım. Bir kavga, gürültü, sıkıntı, böyle bir durumdan kaynaklı bir ayrılık yaşamış olabilirsin. İşten çıkmış olabilirsin, bir yeri terk etmiş olabilirsin ya da bulunduğun yerde gerçekten böyle bir sıkışık enerji içinde olabilirsin. Ama burada diyor ki dışarıdan sana gelecek olan bir haber var. Hiç beklemediğin bir anda gelebilir bu haber. <clears throat> Aniden gelecek ve gerçekten bir mucize gibi olacak diyor. Beklediğin bir haber de olabilir bu arada. Hiç ummadığın bir anda da gelebilir bu haber. Gelecek olan haber gerçekten bir mucize gibi ve tılsım kralı.
Evet, senin olana sahip çıkacaksın arkadaşım. Gelecek olan haber senin nasibin diyor. E, maddiyatınla alakalı ya da iş hayatınla alakalı e, gelecek olan haberde bu işe sahip çıkacaksın ve konfor alanın genişleyecek dedi. Özel, özellikle de böyle bir e, büyücü kartı negatif enerjiyi gösterir ama geldiği yere göre de önemlidir arkadaşlar. Öncesi ve sonrası kartlar önemlidir. Çünkü burada evet maddiyat olarak destekleniyorsun. Burada da cesaretle seçim yapacaksın. Yani büyücü diyor ki gerçekten hayatın büyülü tarafını yaşayacaksın maddiyatla alakalı. Ee, karşına üç seçenek çıkabilir. Ya iki seçenek olabilir ama bir tane daha çıkabilir diyor. Çünkü bir tanesi mucize gibi ve hemen tercihini yapacaksın. Hemen belirleyeceksin hedefini ve o yönde de ilerleyeceksin ve güzel de bir sonuç elde edeceksin. Ve evet, tılsım üçlüsü, kaliteli bir ortama dahil olacaksın arkadaşım. İşle alakalı kaygıların gidecek, kaliteli bir ortama dahil olacaksın diyor. Çalışma ortamın yeni bir ortam olabilir. <clears throat> Yalnız Kupa Kralı diyor ki evet, gücünü ispat edeceksin ama sanki bu fırsat da sana birisi tarafından sunulacak. Sanki birisinden destek alacaksın. Birisi senin için ön ayak olacak ya da seni tavsiye edecek. Böyle bir durum yaşanacak olarak veriyor arkadaşlar. Peki aşk hayatın ne olacak diye soralım. Ee, kendini e, ya da <clears throat> egonu koruyan bir insansın diyor. Yani ben kendi kıymetimi biliyorum. Ee, bir ayrılıkta yaşasam ya da kişi geride gelse ne olursa olsun ben kendimi biliyorum diyen e, özgüveni yüksek bir karaktersin diyor. Ve evet, burada gözü arkada kala kala gitmiş birisi var arkadaşlar. Yani gerçekten gözü arkada kalmış, e, birilerinin etkisiyle de olmuş olabilir bu ayrılık ya da e, kötü şeyler konuşulmuş olabilir aranızda ama kişinin aklı sende ve değnek kralı diyor ki evet, yakınınızda, yörenizde, belki sizin de tanıdığınız, belki sizin yakınınızda ya da onun yakınında birileri tarafından dolduruşa gelmiş, e, galyana gelmiş aklınızdaki kişi ya da siz, bundan kaynaklı bir ayrılık yaşanmış ve niyetinizdeki kişi bunu idrak etmiş bir durumda olarak gözüküyor arkadaşlar. Ay inan inanamıyorum ya. Diyor ki bakın e, kılıç üçlüsü özellikle bunu verdi. Üçüncü kişi olabilir ilişkide arkadaşlar. Kolektifte bir kısımda üçüncü kişi olabilir. Biraz üçüncü kişinin etkisi olabilir ya da diğer kolektifin diğer kısmı için söylüyorum, yüzde elli yüzde elli uyana alın. Şurada dedim ya üçüncü kişiler akıl vermiş diye. Evet, direkt olarak bu üçüncü kişilerden kaynaklı diyor. Ee, akıl verme, fikir verme, gaza getirme durumlarından kaynaklı bir sıkıntı yaşanmış. Şimdi bu ilişkiye göre arkadaşlar evet bir şeyler e, sizi de yormuş, onu da yormuş. Yani yara bere içinde kaldım dediğin e, ya da emeklerimin karşılığını alamadığım dediğin bir süreçten geçiyorsun ve sen de ikilemdesin, karşındaki kişi de ikilemde olarak veriyor. Yani acabalarınız, soru işaretleriniz aklınızda çok fazla arkadaşlar. Ancak süreç sonunda dengeye oturacak diyor.
Evet, bir gelgitleriniz var. Üçüncü kişilerden kaynaklı gelgit yaşamışsınız. Ancak sürecin sonunda her şey dengeye oturacak olarak veriyor arkadaşlar. Peki şöyle genel olarak bir de şuradan enerjiniz için bir bakalım ne olacakmış süreçte. Süreçte ne olacak, bize ne verecek bakalım. yedi. Evet, hayallerin var diyor. Hayaller kuruyorsun ama bu hayallerine istinaden korku dolu düşüncelerden geçiyorsun. Çünkü bir yolda seçim yapmak zorunda kalacaksın. Ve bu seçimi yapmak zorunda kalma düşüncesi bile seni korkutuyor diyor. Ancak seçimi yapman lazım. Neden? Kavuşmak için. Şimdi e, kalbinde ikilemler var. Hatta şurası daha belirgin verdi. Bak, kalbinde ikilemler var, endişeler var. Ancak iki kişi arasında kalmış olabilirsin. İki fikir arasında kalmış olabilirsin. Bir tarafı kesin olarak kesip atman lazım arkadaşım. İki kişi arasında kaldıysan evet diğer kişiyi kesip atman lazım. Kalbinin sesini dinlemen lazım. Ya da kendini çıkmazda hissediyorsan bu duyguyu kesip atman lazım. Çünkü yolun sonunda zaten kavuşma olacak diyor arkadaşlar. Aşık olduğunuz kişiyle aranızdaki durum, aranızdaki duygu, aranızdaki aşk tekrardan canlanacak. Sizin için bir kavuşma verdi bu haftaya özel. Evet. Ve diyor ki duygusal paylaşımlar olacak aranızda. Ee, gerçekten güzel aşk mesajları havada geçi-, gezecek diyor. Ee, arkadaşlar bir fırtına yaşanmış. Gerçekten sıkıntılı bir döngüden geçmişsiniz. Maddi ve manevi gerçekten can sıkıcı ya da can yakıcı döngülerden geçmişsin. <clears throat> Öncelikle aşk hayatınla alakalı zaten bir toparlanma verdi ama şu fırtınaya istinaden de bir çözüm arayışı içinde olabilirsin diyor. Ve bu çözüm arayışına istinaden sana bir kapı açılacak dedi arkadaşım. Kapı açılacak ve bu açılan kapının ardından da artık kara bulutların dağıldığını göreceksin. Kartları sizin yanınızda çekiyorum. Gerçekten de muhteşem verdi. Ve güneş de diyor ki artık aydınlığa kavuşmuş olacaksın artık arkadaşım. Artık feraha çıkmış olacaksın. Güçlendiğini hissedeceksin dedi. Ee, kara bulutlar gidiyor ve artık sıkıntılar çözülüyor dedi arkadaşlar. Evet, dediğim gibi kartları sizin yanınızda çekiyorum ben genelde. Ekstra almıyorum ayrıca biliyorsunuz. O yüzden geldiği gibi alıyorum. Beğenenlere ve abone olanlara şifa olsun diyorum arkadaşlar. Evet. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlarım? Ee, bir aklınızdaki kişiye odaklanın. Ee, önce harf alacağız. Üç tane. Bakalım bize harfler de ne verecek. Ee, sonra da niyetinizdeki kişiye istinaden iletişim ne zaman olur diye soracağız. Haydi bakalım. Ee, beğenen ve aldım kabul ettim diyen arkadaşlarımın niyetine soruyorum. Bakalım bize ilk harfi ne verecek arkadaşlar?
Şurada bir İ harfi, şurada bir A harfi verdi arkadaşlar. Birinci harfimiz İ ve A harfi. İkinci harfimizi alıyorum. Van'ın V'si, Lüleburgaz'ın L'si ve Ö ya da O harfi arkadaşım. Çok belirgin Ö ya da O harfi. Ve üçüncü harfim U ya da Ü harfi arkadaşlar. U ya da Ü. Pırasa'nın P'si ve Rize'nin R'si. P ve R harfini çok yoğun vermiş arkadaşlar. Evet, şimdi harflerimizi belirledik ve soruyoruz aklınızdaki kişiyle. Hadi bakalım. Beğenenlerimi aldım, kabul ettim diyenlerin niyetine. Aklınızdaki kişiyle iletişim ne zaman olacak? Bize zaman versin diyoruz arkadaşlar. Zamana baktığımda şurada çok belli bir e, iki rakamı verdi arkadaşlar. İki rakamı. İki gün, iki saat, iki hafta olabilir. İkili bir zaman zarfı içerisinde ya da ikili bir saat ya da ikili bir tarih içerisinde arkadaşlar aklınızdaki kişiyle iletişim olacak olarak veriyor. Evet, e, kolektifin en yüksek hayrına olsun arkadaşlarım. Beğenenlere şifa olsun diyorum. E, size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. E, danışmanlık almak isterseniz de videonun altında bulunan açıklamalarda link var. Linkten bize ulaşabilirsiniz. Instagram Duru Fal'dan da bize ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.